Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda Koreliler için ayın on dördünün öneminden bahsedeceğiz. Yine Kore ve yine alışılmışın dışında bir durum. Koreliler için sadece Şubat ayının on dördü özel değil. Onlar için her ayın on dördü ayrı bir önem taşıyor. Sevgilisi olanlar için yani. Gelin her ayın on dördünde neler oluyor bir bakalım. on dört Ocak Günlük Günü. Çiftlerin birbirleriyle alakalı düşündükleri şeyleri, birbirlerine karşı olan hislerini defterlere yazarak birbirlerine verdikleri bir gündür. on dört Şubat Sevgililer Günü. Bugün bildiğiniz üzere tüm dünyada sevgililer için özel gün. Ama Kore bugün bizden farklı bir şey yapıyor. Erkekler değil kızlar hediye alıyor. Evet, yanlış duymadınız. Karşılıklı bir hediye alma verme durumu yok. Bahsettiğim bu hediye genelde güzel hazırlanmış çikolatalar oluyor. Bunun bir karşılığı olmalı değil mi? O zaman bir sonraki ayı dinleyelim. on dört Mart Beyaz Gün. Şimdi sıra erkeklerde ama bu sefer Şubat ayında kendilerine alınan hediyeden çok daha fazlasını veya daha büyüğünü almaları lazım. Yoksa işleri yaş gibi duruyor. Erkekler de yanına çiçek veya başka şeyler daha ekleyerek çikolata alıyorlar. on dört Nisan Siyah Gün. Bugünümüz de yalnızlara özel. Yalnızlarımız birbirlerine destek olup teselli veriyorlar bugün de. Başka şeyler de yapıyorlar. Siyah giyinmek ve siyah yemek olan jjajangmyeon yiyorlar. on dört Mayıs Sarı Gün. Erkekler gene iş başında. Bu ayda sevgililerine veya sevdiklerine gül veriyorlar. on dört Haziran Kiss Day yani öpüşme günü. Eğer bu tarihte Kore'de bulunursanız her yerde öpüşen çift görmeye hazır olun. Hani bir öncekinde Mayıs ayında verilen gülden bahsettim ya, işte kızlarımız da bu güle karşılık olarak öpücük veriyorlar. on dört Temmuz Gümüş Günü. Sıra tekrar erkeklerde. Eğer sevgilileriyle ciddi düşünüyorlarsa onlara gümüş bir yüzük veriyorlar. on dört Ağustos Yeşil Gün. Bugün boş geçmesin diye yapılmış gibi. Bildiğiniz üzere soju şişeleri yeşil renkte. Bu sojuları içerken sevgilinizle yürüyüş yapıyorsunuz. on dört Eylül Fotoğraf Günü. Normalde sevgililerimizle yaptığımız ama özelleştirilmiş bir aktivite daha. Tahmin ettiğiniz üzere sevgilinizle fotoğraf çekiniyorsunuz.
on dört Ekim Şarap Günü. Sevgilinizle şarap içtiğiniz ve güzel yemekler yediğiniz bir gün. on dört Kasım Film Günü. Her ay bir şeyler yaptık. Bu ayda film izleyelim sevdiğimize sarılıp. on dört Aralık Kucaklaşma Günü. Hadi yıl bitmeden sevdiğimizi güzelce kucaklayalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Benim anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.